Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir seri başlattım. Ya izlenir mi bilmiyorum bu videolar ama YouTube'a atacağım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hepinize merhaba öncelikle. Ben Samet. Böyle komutlu bir Minecraft dünyası açtım ve kendim oynuyorum şu an. Böyle bir ada hazırladım. Normalde böyle şey yoktu. Map falan ekledim. Böyle boş bir yere. Map ekledim. Silah modumuz var. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi şöyle silah modları falan var. Deagle var. AVM var. Ben bu videoyu yayınladıktan sonra yorumlara yazdığınız şeyleri buradaki Minecraft dünyasında yapacağım. Eğer yoruma yazdığınız şeyler istediğiniz gibi olsun ama çok da zor olmasın, ama zor olsa bile yapmaya çalışırım arkadaşlar. Yeter ki yoruma yazın, ben yapayım. Mesela Yusuf T ile mi görüş diyorsun? Onu bile yaparım ama onun da videolarındaki yoruma bakmam lazım. Mesela yorum yazmam lazım onun videolarına da. Neyse arkadaşlar, şöyle bilgisayardan ekran şey yapamıyorum maalesef. Onu yapmak isterdim size ama kendi telefonumdan çekmek zorundayım. Ben de çok isterdim böyle normal bilgisayar ekranı göstermeyi ama işte olmuyor. Bir türlü de kamera açısı ayarlayamadım. Şöyle görebildiğiniz kadar görmenizi sağlayacağım. Ben daha önceden kendim eşyalar hazırlamadım. Bu netherite eşyaları kendim kastım ama silahı konuşamadım. Silahları şeyden aldım. Game Mode'dan aldım. Şöyle size hemen adamı göstereyim. Adı böyle bir şey. Küçük bir şey yaptım ki daha kolay kasılalım diye. Şey ayarladım. Şunlar ne? Şimdi ne yapacağımı hiçbir fikrim yok şu an, ne yapacağıma dair.
Bu arada arkadaşlar ağaca nasıl tırmanıyorsunuz diye sorarsanız çanta modu da yükledim. Oradan örümcek çantasını aldığım için böyle tırmanabiliyoruz. Onun da bir özelliği var. Hani bu arada bu Minecraft'ı, modlu Minecraft'ı T-Launcher'dan oynuyorum. T-Launcher'dan. Siz de bilgisayarınıza Google'dan ücretsiz olarak yükleyebilirsiniz. Ben de Google'dan yükledim. Chrome'dan. Çok iyi. Oyun çok deneyimli, güzel. Zaman zaman başka böyle uçak oyunu falan da var bunda. Onları da oynamamı isterseniz oynayacağım. Metin 2 falan var ama babam izin vermiyor Metin 2'ye, o yüzden. Şöyle bir 360 clutch yapmayı deneyeceğim. Güzel. Güzel oldu. Şimdi burada biraz geçinelim. Hatta istiyorsanız arkadaşlar ben normal dünyaya gideyim. Önce buraya bir checkpoint waypoint almam lazım. Rastgele bir şey yazdım buradan. Şimdi buradan çık bir dakika. Şöyle şuraya ışınlansam bir şey olur mu diye düşünüyorum. Işınlanalım. Arkadaşlar ben normalde şurada doğmuştum. Hatta direkt şöyle göstereyim. Bakın şurada. Burada doğdum. Buradan geldim geldim. Burayı biraz yağmaladım. Buradaki eşyaları aldım. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Başka oyunları da oynarız zaman zaman. Ne kadar oyun isterseniz o kadar oynayacağız. Arkadaşlar. Bunun tadına bak. Arkadaşlar istiyorsanız AVM yerine RPG de alabilirim.
Hı. Hadi.
Hatta alayım RPG direkt. Hani sırf siz izleyesiniz diye RPG alıyorum AVM yerine. O kadar değil. Hatta şey yerine alalım bence. P90 yerine. P90 attık, RPG aldık. Arkadaşlar burayı patlatayım diyenler like atsın videoya. Patlatmayıp birazcık daha güzelleştirip ev yap diyenler abone yorumlara yazsın. Yani şöyle diyeyim ben. Bunu patlatayım diyenler bir yazsın yorumlara. Kendime bunu güzelleştirip ev yapayım diyenler iki yazsın yorumlara. Bekliyorum. O 1 ve 2 yazan herkese kalp atacağım. Şimdi geri dönelim.
Ya ben şunu direkt koyayım şuraya. Nereye koysam? Şuraya koydum mu? Burada kalsın. Clutch yaparken, MLG yaparken falan. Evet arkadaşlar. Aa, olmadı. Arkadaşlar istiyorsanız başka dünyaya geçebilirim. Şimdilik kapatsam. Hani video bu kadar. Bir yorumlara bakayım, ondan sonra bu videodan hemen birkaç dakika sonra hemen atarım yenisini. Şimdilik kapatıyorum. Ve bu videoyu da MLG ile bitirmek istiyorum. Ve herkese bay bay.